Selamun Aleyküm. Bugün Mescid-i Aksa'ya Hıtta kapısından gireceğiz. Yine Mescid-i Aksa'nın kuzey revakında. Bakara suresinin 58. ayetinden geliyor ismi. Ayet-i kerimenin meali şöyle. Kapısından secde ederek girin ve hıtta günah yükümüzü kaldır deyin ki hatalarınızı bağışlayalım. Güzel davrananlara ikramımız olacaktır. Bu kapıdan içeri girerken bizler de bu ayeti hatırlayarak tövbe eder, Allah'ın affını isteriz. Hıtta kapısından Kubbetüs Sahra'ya doğru yürürken Mescid-i Aksa hakkında konuşmaya devam edelim. Mescid-i Aksa yeryüzünde ilk önce Hazreti Adem tarafından inşa edildi demiştik. Hazreti Adem'den sonra Kur'an-ı Kerim'de geçen 25 peygamberin hepsinin yolunu Allah Mescid-i Aksa'dan geçirmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Miraç için Mescid-i Aksa'ya geldiğinde burada kendinden önce dünyaya gelmiş bütün peygamberlere imamlık etmiş. Bugün Mescid-i Aksa'nın içerisinde her yerde bir peygamberin hatırası ve izi var. Mescid-i Aksa'nın içerisindeki bütün yapıları da ecdat Mescid-i Aksa'nın mukaddesatını bilerek özenle işlemiş. Mescid-i Aksa'nın öneminin farkına varmışlar. Her ne kadar bugün bu önem bizlerin arasında unutulmuş olsa da birbirimize hatırlatarak Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak ve bu önemi kavramakla sorumluyuz. Merdivenlerden çıktığımızda Kubbetüs Sahra'nın hemen yanında gördüğümüz kubbe Silsile Kubbesi. Silsile Kubbesi Mescid-i Aksa'nın tam ortasında bulunuyor. Hazreti Süleyman'ın, Hazreti Davut'un mahkemelerini gördüğü yer olarak da rivayet ediliyor. Silsile zincir demek. Bu kubbenin çok güzel bir anlamı var. Abdülmelik bin Mervan Mescid-i Aksa'ya böyle çokgen bir yapı yapıp Mescid-i Aksa'nın mukaddesatını vurgulamak isteyince ilk önce bir prototip yapmışlar. Mescid-i Aksa'nın tam ortasına yapılan bu prototip sonrasında yıkılıp yerine asıl caminin inşa edilmesi yerine hafif sol tarafa ana yapıyı yaparak meseleyi tamamlamışlar. Tıpkı kalbimiz gibi. Kalbimiz de göğsümüzün tam ortasında değil, hafif sola yakın. Mescid-i Aksa'ya gelen Müslümanlar bu bağlantıyı kurarak nasıl ki insanın kalbi göğsünün soluna yakındır, Mescid-i Aksa da Müslümanın kalbidir çıkarımında bulunsunlar diye böyle bir incelikle yapılmış. Allah Mescid-i Aksa'yı hakkıyla bilmeyi, ona hakkıyla sahip çıkmayı nasip etsin hepimize. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.